Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili Koç burçları. Evet, şimdi bugün Koç burçlarının Kasım ayına şöyle bir göz atacağız arkadaşlar. Bakalım neler göreceğiz. İnşallah e, her zaman söylediğim gibi rehber niteliğinde güzel bir e, bakım olur diye düşünüyorum. Bakalım koçların hayatında neler olmuş, neler oluyor. Evet. Hmm. Ya çok karışık çıktı içiniz. Yani iç karışıklığınız bayağı bir var gözüküyor. Şimdi sevgili koçlarım, bakalım bakalım bakalım. Hmm. Bir kere şunu söyleyeyim. Fincanınızda öncelikle biraz bir ağırlık var arkadaşlar. Sevgili koçlar, aslında çok kısmetli bir döneme giriyorsunuz ama ya bakın çok acayip böyle bir e, gözler var üzerinizde. Bayağı bir etkiler var üzerinizde, negatif etkiler. Bunlar biraz sıkıntı yaratacak size. Çok güzel, tertemiz bir beş rakamınız var. Kasım'ın beşi diyeceğim ben buna. Çünkü tam bugüne e, şey çıkmış. Yani burayı bugün baz alıyoruz biliyorsunuz. Kasım'ın beşinde çok güzel bir haber alma ihtimalinizin çok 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 yüksek olduğunu söyleyebilirim. Şöyle hafiften bir geçmiş hanesine döndüğüm zaman, özellikle çalışan koçlar için söyleyeceğim bunu. Eylül, Ekim gibi arkadaşlar. Eylül, Ekim gibi iş yerinde başlamış olan bir takım e, oluşumlar varsa size karşı, bu dönem bunları biraz daha fazla hissedeceğinizi söyleyebilirim. Ama e, yani sonuç itibarıyla şunu da söyleyeyim. Bunlar bu dönem biraz daha düzelecek, biraz daha temizlenecekler. Yani en azından bazı şeyler biraz ayyuka çıkacak. Yani benim size tavsiyem hiçbir şey yapmayın sevgili koçlar. Hiçbir şey yapmayın. Yani zaten akla kara ortaya çıkacak yani. Hiçbir şey yapmayın. Sadece izleyin. Yani inanın e, sakin bir şekilde oturup da böyle izlediğiniz zaman artık akla karayı çok iyi görmeye başlayacaksınız. O gözünüzdeki sis perdesi de çok güzel bir şekilde kalkacak arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar dememe çok böyle sinir olanlar <laughs> varmış. Yani ağız alışkanlığı. Çok sinir olanlar dinlemesinler. <laughs> Evet. Yani bana gelen yorumlara bakıyorum da canım bir tanem, aşkım canım bir tanem, canım cicim seni çok seviyorum bilmem neler var. Ya ben de bu insanlara mı kızayım şimdi? Ne saçma yorumlar bunlar ya. Neyse. Arkadaşlar kocaman bir kartal kanatlarını açmış ama bu kartalın yani güçlü bir e, kartal bu ama kanatlarının birisi yılan şeklinde, birisi bayrak şeklinde. Yani devlet kapısıyla alakalı bir işinizde sizi sorun çıkartan, zorluk çıkartan birilerinin olduğunu söyleyebilirim bu görüntüden. Ama bir yandan da arada birisi var arkadaşlar. Sanki birisinin de e, size yardımlarıyla bu konuyu çözeceğinizi söyleyebilirim. Ama iş yerindeki durumlara çok dikkat edin. Ha, ben çalışmıyorum diyorsanız etrafınızdaki konu komşunuza dikkat edin sevgili koçlar. Yani kimseyle böyle bir tartışma şeye girmeyin. Sadece oturun izleyin. Yalnız o beşli rakamlar, bir tane daha beş çıktı. O beşin hemen arkasından bir beşli rakam daha çıktı. Çok güzel haberleriniz geliyor. Hmm. Şimdi eşiniz ya da sevgiliniz, yani bir birliktelik, sanki biraz bu birlikte olduğunuz kişiyle ilgili biraz kafanızda soru işaretleri beliriyor arkadaşlar. Biraz böyle yani e, kuşkular, şüpheler, kararsızlıklar var. Ama ben bunun çok da yerinde e, bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani bu aralar bir kere kafanız haddinden fazla karışık zaten sevgili koçlar. O yüzden e, bu ara çok da hislerinize göre hareket etmeyin derim ben. Sadece dediğim gibi yani bu dönemin biraz geçmesini bekleyin içinizden. Bakın maddi konularla ilgili de bir takım e, gelişmeler var, yenilikler var. Ama bu yenilikler beklediğiniz şeylerin dışında gelişen yenilikler ve gelişmeler. Onu da söyleyeyim. Yani beklediğiniz şeylerin dışında e, maddi kazanımlar elde edebilirsiniz. Sürpriz gelişmeler elde edebilirsiniz. Hiç ummadığınız yerlerden paralar gelebilir gibi düşünün bunu.
Ama e, şunu söyleyeceğim. Çalışan koçlar iş yerinizle ilgili bir takım e, karamsarlıklara kapılabilirsiniz ve kararsızlıklara kapılabilirsiniz. Yani koçların gördüğüm kadarıyla bu dönem biraz kafa karışıklıkları, kararsızlıklara itecek. Biraz böyle iş yerinde de yani gitmekle kalmak arasında kalabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar aranızda hmm, sağlıkla ilgili konuda bir takım tedaviler gören, ilaçlar kullananlar varsa bu dönem aman diyorum işte e, kontrollerinizi, ilaçlarınızı yani şey yapın, düzenli bir şekilde yaptırın ve kullanın arkadaşlar. Bu dönem çünkü biraz psikolojik de e, zorlandığınız bir dönem olduğunu görüyorum. O yüzden psikolojinizin yanında sağlığınız bir kat daha fazla etkilenebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O yüzden bu dönem işte kontrollerinizi, ilaçlarınızı aman diyorum aksatmayın. Yani şöyle bir geneline baktığım zaman bu aralar koç burçlarının hayatlarında çok da duygusal hayatla ilgili böyle aman aman böyle bir şeyler görmüyorum açıkçası. Yani ufak tefek kıpırdanmalar sadece. Yani eğer duygusal hayatla ilgili bir şeyler soran, düşünen varsa benim şu anda şu kısımda gördüm. Yani ayın yirmi, yirmisine kadar falan pek bir e, şey yok arkadaşlar. Ufak tefek kıpırdanmalar. Yani biraz aksi e, durumlar söz konusu. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ee, şimdi kötü yorumlamışım gibi gelebilir size ama değil. Bakın sizde öyle bir şey var ki bu dönem Ya bir şeylere uyanıyorsunuz. Yani siz bir uyanma sürecindesiniz. Belki de bazı şeyler olması gerekiyor. Bazı şeyleri görmeniz gerekiyor hayatınızda ki şu anda bunları yaşıyorsunuz. Yani bunlar aslında sizin bazı şeyleri görebilmeniz için e, sizin hayatınızda oluşan bir takım oluşumlar arkadaşlar. O yüzden sevgili koçlar hiç böyle canınızı sıkmayın ama dediğim gibi bir şeylere çok böyle dahil de olmayın. Oturun bir kenardan izlemeye çalışın. Yani çünkü gerçekten çok güzel fırsatlar ve çok güzel gelişmeler var sizi bekleyen. Sadece şu süreci atlatmanız gerekiyor. Vallahi çok ciddi gelişmeler, çok büyük ilerlemeler var sevgili koçlar. Ya rakamlar da görüyorum ama rakamları söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum. Yani şuradaki beşin haricinde şurada bu kartalın ayaklarının altında bir kırk dört rakamı var arkadaşlar. Şurada da bir yine dört rakamı var. Hmm. Bakın, ee, arkanızdan bir takım sizinle ilgili ya şüpheleri olan ya da sizinle ilgili bir şeyler e, böyle kurcalayan, bir şeyler düşünen, bir şeyler yapmaya çalışan insanlar var çevrenizde. Bu insanlar bir şeyleri ortaya çıkarmaya çalışıyor gibiler. Yani belki sizi yanlış anlıyorlar, belki de gerçekten yapmış olduğunuz bir şeyle ilgili bir durum ya da söylemiş olduğunuz bir şeyle ilgili bir durum var. Ama bu durum bu insanlar tarafından sanki yani bir şeyler mi ortaya çıkarmaya çalışıyorlar, bir şeyleri mi bozmaya çalışıyorlar sizinle ilgili tam anlayamıyorum ama yani ama süreci söyleyeyim size. Bu insanlarla ilgili, bu yapılanlarla ilgili ya bu sizinle uğraşan insanlarla ilgili vereceğiniz kararda bir yeri tamamıyla bırakmak gibi bir şey söz konusu olabilir. Yani siz de bırakabilirsiniz, size bunu bırakmak zorunda da bırakabilirler sizi. Yani her halükarda bir e, kesiş var yani. Öncesi ve sonrası var arkadaşlar. Hmm.
Sevgili koçlar, hmm, nasıl yorumlayayım bunu? Aile çevrenizden, akrabalarınızdan birileriyle bir takım sorunlar yaşanabilir. Ee, sanki bir takım böyle akrabalarla ilgili bir konuda bir uğraş, bir sorun, sorun ya da sorun çözme gibi bir şey söz konusu. Ama ya bu sorun, bu e, uğraştığınız şey neyse sizin lehinize bir kere, onu söyleyeyim. Yani belki de e, size yapılmış olan bir haksızlığın ortaya çıkarılıp çözüme ulaşması. Belki e, ne bileyim bir mirasla ilgili bir konuda bir uzlaşma. Nedir tam olarak bilemiyorum ama akrabaları da ilgilendiren e, bir konu var burada. Ama eğer bu konularda da yapmayı düşündüğünüz bir takım şeyler varsa da arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dillendirmeyin. Yani bu dönem zaten iş yerinizde de bakın ya da çalışmıyorsanız işte eş, dost, arkadaşlar, komşular falan dillendirmeyin. Yani çok böyle düşüncelerinizi dillendirmeyin arkadaşlar. Yani her zaman söylüyorum zaten önemli bir karar vereceksiniz, bunu çok dillendirmeyin. Çünkü karşınızdaki insanlar her zaman söylüyorum sizinle aynı frekansta olmayabilirler. Sizin enerjinizi düşürebilirler. Yani pozitif bir şeyi negatife çevirebilirler bakış açılarıyla. Özellikle çalışan koçlar, düşüncelerinizi, yapacaklarınızı, projelerinizi hiç kimseyle hiçbir şekilde paylaşmayın. Özellikle iş çevrenizden. Sevgili koçlar, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, yani yeni bir ilişkiye başlamış bir koç burcuysanız mesela, yani bu yeni ilişkide şu an için mesela e, yani güzel etkiler var ama ben çok da böyle hani ilerisini göremedim bu ilişkinin açıkçası şu an. Belki de yeni olduğu için ama yani bazı koçların da kafalarında bir tereddütü var. Yani bir şeyi bırakıp başka bir şeye başlamakla ilgili bir e, ikiye bölünmüşlük, bir tereddüt var.
Sevgili koçlar, iki tane fırsat çıkacak önünüze. Bakın bu iş yerinde kafanızda artık netliğe ulaştırıp artık böyle bir seçim, bir karar arifesine geldiğinizde iki tane fırsat olacak ama dediğim gibi gözünüz çok fazla, nazarınız çok fazla. Yani gelecek olanların kapılarını da biraz kapatmış açıkçası. Yani bu etkiler. O yüzden biraz dikkatli olun derim. Yani birazcık tartışmalar söz konusu olabilir. Yani birilerinin gözü üzerinizde ve sanki sizinle ilgili bir şeyleri izleyip izleyip inceleyip inceleyip bir başkasına söyleyen birisi var. Yani sanki resmen sizinle ilgili bir rapor veriyor. Valla maddi konular bir süredir biraz e, tıkanmış. Evet arkadaşlar, siz çalışan koçlar bu iş yerinden ayrılıp yeni bir iş yerine geçiyorsunuz. Vallahi çok da güzel, çok da bereketli bir kapı. Hmm. Evet arkadaşlar, bir iş değişikliği söz konusu. Üçlü bir vakitte arkadaşlar, üç rakamı çıkmış bu e, bitiş ve yeni başlangıcın tam ortasında üçlü bir vakit çıkmış. Yani Kasım'ın üçlü bir vaktinde üç olur, on üç olur, yirmi üç olur bilemiyorum ama üçlü bir vakitte, ama bana çok e, hafta ilk haftası gibi gelmedi bu. İkinci ya da üçüncü haftası gibi düşünüyorum ben. Böyle bir e, şey söz konusu. Evet, şu anda çalışmayan bazı koçların da sanki bir takım işle ilgili görüşmeleri var. Olumlu görüşmeler bunlar. Valla emeklerinin, çabalarının karşılığını alıyorsun sevgili koç.
Yani biraz yorucu bir süreç olacak gibi senin açından. Belki de işte e, yani bir yeri bırakıp başka bir yere başlama düşüncesi dahi biraz sende tedirginlik yaratıyor olabilir. Ama dediğim gibi Kasım ayı sana çok iyi gelecek. Yani Kasım ayında zaten olması gereken e, yöne evriliyor aslında hayatındaki şu anda senin canını sıkan şeyler. Yalnız evinin içinde bir fare var sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Biraz evine girip çıkan insanlara da dikkat etmeni tavsiye ediyorum ben sana. Yani arkadaşlar bu dönem böyle e, birilerine yardım etmek isteyebilirsiniz ama aslında zaten sizin de yardıma ihtiyacınız var gibi gözüküyor. Yani şu anda e, size gelip de yardım isteyen, maddi manevi yardım isteyen birisi olacaktır şu dönem. Bu kişiye hayır demek istemeyebilirsin ama hayır de. Ben sana söylemesi. Çünkü bu kişi çok iyi niyetli gözükse de aslında çok da iyi niyetli görünmedi bana. Yani senden daha çok böyle bir maddi bir şey isteyecek gibi. Yani maddi derken sadece para olmayabilir bu. Bir eşyanı isteyebilir. Ne bileyim sana kaybettim der sonra bozar da geri verir gibi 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 yani. Çok da e, iyi görünmedi bana. Ben vermeni tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, bir kılıç çıkmış şurada. Kılıç gibi kesip atılacak bazı şeyler ve tertemiz bir şekilde yeni bir yol açılıyor. Hmm. Arkadaşlar bakın birisi var. Bu kişi size bir akıl verecek. Bu kişinin verdiği akıl sayesinde iki tane e, kapı açılacak size. İki tane fırsat çıkacak önünüze. Ay sevgili koçlar, yakın akrabalarınızla tartışmalara girmemeye çalışın bu dönem. Yani size yakın olan kişilerle biraz tartışma e, boyut değiştirebilir. Yani ummadığınız bir yöne evrilebilir bu tartışma. Tartışmaya çok girmemeye çalışın. Çünkü bu kişi çok böyle canınızı sıkacak bir harekette bulunabilir size. Ay ne kadar çok beş rakamı var ya. Tabakta da var. Tertemiz beşler var. Kısmetli kısmetli beş rakamları. Ve bayraklar.
Vallahi arkadaşlar sizi gelip canınızı sıkan insanlar var. Evet, ama sizin önünüzde çok güzel fırsatlar var, haberler var. Yani hatta öyle de bir şey ki çok yakın çevrende böyle birisi var. Yani şu fare dedim ya. Yani bu kişi durduk yerde, yani durduk yerde böyle canınızı sıkma derdinde gibi yani. Yani bakın isminde de A harfi var arkadaşlar bu kişinin. Yani bu kişiyle biraz bir tartışmaya girebilirsin. Vallahi bu kişinin varlığından bile rahatsız oluyorsun. <laughs> Özellikle şu an e, bekar olan, yani eşi olmayan ya da hayatında kimse olmayan sevgili koç burçları maddi manevi çok güzel e, şanslar geliyor. Bir de e, bazı koç burçlarının sanki bir malla ilgili bir e, hukuki konusu olabilir arkadaşlar. Bu hukuki konuyla ilgili belki e, yetkili biriyle bir görüşme söz konusu olacak. Eğer arkadaşlar böyle bir konunuz da varsa da akrabalar da içine alan bir konu bu. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu kişi size çok da dürüst değil. Yani belki e, ne bileyim belki bir konuda vekalet verdiniz, o takip ediyor ya da o tarz bir şey, ama bu kişi size her şeyi anlatmıyor. Ben size onu söyleyeyim. Yani bu kişi her şeyi anlatmıyor. Bu kişinin e, size getirdiği her haberi çok da böyle hemen itibar etmeyiniz. Hmm.
Aa, sevgili koçlar, burada üç kişi var. Yani bu üç kişi öyle bir üç kişi ki, yani biriyle birliktesiniz ya mesela, ya da evlisiniz ama taraflardan birinin bir ilişkisi daha var. Ve bu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani belki de evli olduğunu bile bilmediğiniz biriyle birliktesiniz ve evli olduğunu öğreneceksiniz gibi düşünün. Yani bu kişinin bir şeyi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir de uzaktan bir yerden bir e, küçük, yani çok büyük değil ama çok küçük de değil bir toplu para var. Bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Henüz daha sadece böyle ya şöyle bir şey varmış biliyor musun? Buradan bir gelir gelebilir gibi yani. Başka e, şu an yola çıkmışlığı yok. Sadece böyle bir şeyden birinin haberi olduğunu ve size haber verdiğini gibi bir şey düşünün. Öyle bir şey söyleyebilirim. Hmm. Bakın yine beş çıkmış burada. Ya bu beşler nedir? Bakın e, bu beş, beşlerden bir tanesinde sanki önceden hayatınızda olan ya da tanıdığınız, yani bu mesela ex partner, ex, eski eş olabilir büyük ihtimalle. Bu kişinin size böyle bir gelip bir şeyler söylemek, bir şeyler konuşmak istediğiyle ilgili bir duyum alabilirsiniz. Hmm. Vallahi şurada bir de sarılan bir çift var yani. Hatta kızın boyu erkeğin şöyle burnuna, ağzına kadar falan geliyor. Böyle bir barışma, bir kavuşma. Evet arkadaşlar, sanki bu arada yol olan, bir mesafe olan e, biriyle tekrardan bir araya gelmek gibi bir şey.
Ha. Sevgili koçlar, parayla ilgili bir durum olmuş bazı koçların hayatında. Yani ay aklıma şey geldi. Ee, hani bir önceki videolarımdan birinde paylaşmıştım. Hangi burca söylemiştim ya da astroloji videosunda mıydı onları çok hatırlayamıyorum ama yatırım yapmayın demiştim. Yani şu dönem yatırımlar için uygun bir zaman değil demiştim. Hatta bir öncekinde demiştim galiba yirmi sekiz Kasım'a kadar, yok yirmi sekiz Ekim'e kadar demiştim yapmayın. Sanki yapmış olduğu bir yatırım yüzünden ya da almış olduğu bir şey yüzünden bir kandırılma, bir dolandırılma, bir sorun yaşamış birisini görüyorum burada. Bu da aile içerisinde bir takım gerginliğe neden olmuş. Bazı koçların hayatlarında biraz karmik, biraz kadersel etkiler söz konusu arkadaşlar. Sanıyorum bu yüzden fincanda da biraz e, beklemeniz, oturup beklemeniz, izlemeniz gereken bir dönem olduğu çıkıyor. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım, Kasım ayı şimdilik e, bu kadar olsun. Ya koçların birkaç aydır fazla çok güzel çıkıyor. Yalnız hoşuma gidiyor. <laughs> Evet sevgili koçlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.